Tabii Bursa'nın e, kurtuluşunun yüz ikinci yıl dönümü. E, bu etkinlikleri daha halkın katılımıyla, e, daha genele yayarak özellikle kutlamak istedik Osmangazi e, Belediyesi olarak. Bunun en temel sebebi e, yitip giden milli değerlerimizin e, tekrar hatırlatılması ve e, halkımızla beraber, halkla beraber, halkın yanında e, bir işbirliği içerisinde tekrar gündeme getirilmesiydi. E, tabii sene sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmi Yunan e, işgali Bursa'ya geliyor. Bursa'nın işgali İzmir'in işgalinden daha büyük infial uyandırıyor. Neden? Çünkü Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk başkenti, kurucusu Osman Bey ve Orhan Beylerin türbesi e, Yunan çizmeleri altında işgal edilmiş durumda ve Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsüne Püşide-i Kara ismi verilen siyah örtü seriliyor. Bu Türk milletine e, çok büyük e, ağırlık veren, çok zor gelen bir durum. Yunan kralının oğlu Osman Gazi Türbesi'ne e, geliyor ve türbe Osman Gazi'nin sandukasını tekmeleyerek Osman kalk kalk torunların ne halde bir gör diyor. Ve bugün e, Osmanlı Hanedanı'nın e, kabirlerinin bulunduğu Muradiye Medresesi, Osman Gazi, Orhan Gazi türbeleri yerle bir ediliyor Yunanlar tarafından. Bu e, mezarlıklar, kabirler Cumhuriyet döneminin bütün sıkıntıları içerisinde tekrar yeniden abad edilmiştir arkadaşlar. Tabii biz bugünlere kolay gelmedik. Ben de işgal görmüş toprakların torunları olarak Selanik'ten göçen bir ailenin e, ahvadıyım. E, çok yoğun duygular içerisindeyim bugün. E, umut ediyorum etkinliklerimizden hem keyif alırsınız, e, hem de gelecek yıllar bu etkinliği daha kalabalık, daha coşkulu, e, daha mutlu e, kutlarız.